Arkadaşlar, bugün sizinle Toca Boca oynuyoruz. Hadi bismillah gir. Bak. Hileli. Arkadaşlar. Ve bakın yeni şeyler gelmiş hilelere. Daha yeni fark ettim. Ve bir şey göstereceğim size. Arkadaşlar bakın. Kaydı durdurmak diyor. Buradan şeye basıyoruz. Ay, Bluetooth'a bastım yanlışlıkla. Kapat. Bluetooth kapat. Ekran kaydı aç zaten. Şuna girelim. Ee, hangisine girelim? Hadi misafire gidelim. Arkadaşlar ay. Tablet düştü.